Arda farklı farklı noktalarda orman yangınları çıkıyor. İlk olarak İzmir'e bakalım. İzmir'in Menderes ilçesinde yangın çıktı. Ne yazık ki rüzgarın da etkisiyle Seferihisar'a sıçradı. Alevlere müdahale gece boyu sürdü. Şimdi hala yangının devam ettiğini, kontrol altına alınamadığını biliyoruz. O çalışmalara dair son durumu ilk olarak öğrenelim. Emre Timur karşımızda.
T-70'lerden Chinook'lara, B-200 amfibik yangın söndürme uçaklarından art traktörlere kadar Orman Genel Müdürlüğü envanterinde bulunan birçok hava aracı şu anda İzmir semalarında ve alevlerin tam kalbine su atışları yapıyorlar. Bu günün ilk ışıklarıyla aslında başladı diyebiliriz. Gece saatlerinde havanın kararması ve yoğun duman nedeniyle hava araçları devre dışı kalmıştı ve bu noktada düne dönecek olursak da yine kuvvetli bir rüzgar vardı. Yer yer rüzgarın hızı saatte 120 km hıza kadar ulaştı ve bu da sadece B-200 hava yangın söndürme uçakları ve de Chinook'ların çalışmasına izin verdi. Bazı helikopterler zaten kalkış yapmaya çalıştıkları sırada bile düşme tehlikesi yaşadılar. Bugüne döndüğümüzde, şu ana döndüğümüzde rüzgar yine var ancak düne nazaran daha az. Şimdi arkamızı döneceğiz. Bir askeri helikopter daha şu anda alevlere yaklaştı. Bulunduğumuz yer Paymanlı ve Atatürk mahallelerinin tam ortasındaki o derin vadi. Biz burayı görüntüleyebilmek için şu anda dağın zirvesinde hakim bir noktaya geçtik ve şimdi bir su atışı daha gerçekleşti ve bu dağın arkasına alevlerin geçmemesi için, yani Kavakdere mevkine gitmemesi için şu anda pilotlar var güçleriyle çalışıyor diyebiliriz. Tabii bu görmüş olduğunuz helikopterler 2,5 ton ağırlığında, 2,5 ton kapasitesindeki bambileri taşıyorlar. Ancak yine Chinook tipi yangın söndürme helikopterleri var. Onlar 5 ton kapasiteye sahip ki B-200 amfibik yangın söndürme uçaklarından bahsetmiştim az evvel. Onlarsa 12 ton su kapasitesine sahip diyebiliriz. Tabii bu noktada karşımızdaki orman iğne yapraklı çam ağaçlarıyla kaplı ve tutuşma özelliği oldukça fazla. Rüzgar düne nazaran daha iyi diyoruz ancak yine de alevlerin ilerleyişini hızlandırır bir biçimde diyebiliriz. Tabii 12 kilometre karelik, daha doğrusu 12 kilometre uzunluğunda 5 kilometre genişliğinde bir alana yayıldı alevler. Yani oldukça geniş yerler, noktalardan bahsediyoruz. Şu an için 3 farklı noktada alevler çok ciddi boyutta diyebiliriz. Onlardan bir tanesi ise Paymanlı ve de Atatürk mahalleleri arasında bulunan işte bu derin vadi. Burası aslında yaklaşık 10 kilometre uzunluğunda bir ormanlık alan. Ve yanımızdan bir yandan da arazözler geçiyor, görüyorsunuz. Ormanın derinliklerine ilerleyip kara ekipleri müdahale yapıyorlar. Gece saatlerinde neyi görmüştük? Bu noktada Orhanlı, yine Kavakdere, Cumhuriyet, Atatürk ve Payamlı mahallelerinde oturan insanlar oldukça endişeli bekleyiş içerisindelerdi. Ancak ekskavatörler ki 20-25 ton ağırlığında paletlere sahip bunlar ormanın derinliklerinde yol açtılar. Hem arazözlerin ilerlemesi için hem de o geniş ağızlı kepçeleriyle aslında bir bakıma bazı noktalarda ormanı tıraşladılar.
Yani alevlerin diğer noktalara sirayet etmesini engellemeye çalıştılar. Şu anda havada, karada ciddi bir mücadele var. Bakın yine arazözler gelmeye devam ediyor. Bu noktada Tokat'tan dahi gelen araçları görebiliyoruz. Yine çevre illerden zaten çok sayıda arazöz geldi. 106 arazözden bahsetmiştim. İşte onlar bu noktada ve çalışmalarına devam ediyorlar. Şu anda tek bir noktayı görüntüleyebiliyoruz. Ancak ne demiştik? 3 farklı noktada yangın devam ediyor. Lakin sadece bu 3 noktada değil. Birçok irili ufaklı yerler daha var. Orada da mücadeleler devam ediyor. Ve burası her geçen dakika daha da hareketleniyor diyebiliriz. Bakın yine bir arazöz daha geliyor. Emet'ten geliyor. Sanırım Kütahya Emet. Evet. Emet'ten gelen bir şu anda arazöz görüyorsunuz. Ve 5 ton kapasiteli bir araç sanıyorum ki ormanın derinliklerine gidiyor. Yangın söndürme uçakları, helikopterleri bölgeye üst üste sorti yapıyorlar. Ve şu anda Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki bir başka helikopterin de bölgeye giriş yaptığını Alperen Ulukuş sizlere gösteriyor. Yaklaştı ve birazdan alevlerin tam kalbine su atışı yapacak. Tabii rüzgar bazen atılan suyun tam isabetli olmasını engelleyebiliyor. Şimdi takip ediyoruz. Sizler de bu anları görüyorsunuz. Evet, tam alevlerin çıkmaya çalıştığı o dağın başına doğru yukarıdan aşağı bir su atışı yapıldı. Sanıyorum ki 2,5 ton su kapasitesindeydi o. Yani şöyle tarif edebiliriz. Traktörlerin arkasına bağlanan o su depoları vardır. Bunu trafikte de bazen köy yollarında da görmek mümkün. İşte ona yakın bir yine su atışı gerçekleşti ve şu anda dönüş yoluna geçti. Yaklaşık 3 kilometre uzaklıktaki sahilden sanıyoruz ki su alınıyor ya da başka noktalarda göletler var. O başka noktadaki göletlerden alınan su da yine yakın noktadaki alevlere götürülüp bırakılıyor. Bakın bu noktada göstermek istediğimiz bir detay var. Şimdi Alperen Ulukuş sizlere gösterecek. Ormanın tam içinde bakın bir şişe, bir cam şişe. Sanıyorum ki bir alkol şişesi içilmiş, içeri atılmış ve zaten yangınla birlikte burası da yanmıştı az evvel ve yangınla birlikte zaten kırılmış. İşte ormanın derinliklerinde bu gibi çok sayıda cam şişe var. Hatta içi su dolu pet şişeler var. Aslında kimisi tahmin edemiyor. Yani su dolu pet şişe ne gibi zarar verebilir? Ancak güneş ışınları o pet şişenin içinden süzüldüğünde o içindeki su aslında mercek görevi görüyor. Ve hal böyle olunca o noktada bir yangın çıkıyor. O yangının fark edilmesi, o yangına müdahale süresi derken zaten bir de rüzgar başladı mı günlerdir Türkiye'nin çeşitli illerinde devam eden orman yangınlarının bir benzeri daha çıkıyor ki. Şimdi karşıda evet dumanlar iyice yoğunlaşmaya başladı. Şu anda iğne yapraklı çam ağaçlarının içinden çıkan o yoğun dumanı görüyorsunuz. Alevler yer yer kükrüyor. Ormanın derinliklerinden büyük gürültüler geliyor. Kimi zaman ağaçların devrildiği sesini duyuyoruz. Kimi zaman alevlerin ağacı boydan boya sardığında çıkarttığı o çıtırtı seslerine şahit oluyoruz. Burası Paymanlı ve de Atatürk mahallelerinin tam ortasındaki Ormanlık alan. Burası bir koridor. Yaklaşık 10 kilometre uzunluğunda. Bir kısmı yandı. Yanmaya devam ediyor. Şimdi Alperen'den diğer tarafı göstermesini rica edeceğim. Orası Kavakdere Mahallesi'nin olduğu yer. Şimdi kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. Bakın orada da alevler var. Şu anda Orman Genel Müdürlüğü ekipleri oradalar. Beraberinde itfaiye ekipleri de orada. Mahalleli de orada. Evet, tahliye edildi diyoruz. Sanıyorum ki Kavakdere Mahallesi'nde de 280 kişi yaşıyordu. Ancak o mahalleli evlerini bırakıp gitmediler. Tabii aslında evcil hayvanlarını ya da hayvancılıkla ilgilenenler o hayvanları, o canları oradan çıkarttı. Ancak evlerin etrafındalar. Ekiplere hortum uzatıyorlar. Dayanışma içerisindeler. Ve bu noktada hep şunu söylüyoruz. Çevre illerden evet takviye ekipler geldi ancak çevre illerden ya da İzmir'in diğer ilçelerinden bu yangına yardım etmek için gelen vatandaşlar da var. Şu anda 1113 personel görev yapıyor ormanda ve çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Art traktörlerden B200'e demiştik ve yine Şahinoklardan da T-70'lere kadar Orman Genel Müdürlüğü envanterinde bulunan birçok hava aracı bu noktada yangınlara müdahale ediyor. Kafamız hep bir yandan gökyüzünde. Zaten bir araç daha şu anda, bir helikopter daha bölgeye giriş yapıyor. Şimdi Alper'in göstermesini rica edeceğim. Bir askeri helikopter şu anda alevlerin ulaşmaya çalıştığı zirve noktadan bir su atışı yapacak. Evet, bölgeye giriş yaptı, iyice yaklaştı ve şimdi su atışı gerçekleşti. Evet, geniş bir alana su atışı yapıldı. Şimdi rüzgar darbesi diye bir ifade var. Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bu durumda ani rüzgarlardan bahsediyoruz aslında. Ve bu olay gerçekleştiğinde, bu meteorolojik olay gerçekleştiğinde alevler 10 metre, 20 metre, yer yer 30 metre bir anda rüzgarın etki ettiği alana doğru sıçrayabiliyor. Evet, az evvel o atışı yapan helikopterde şu anda bölgeden şu anda tekrar su ikmali için çıkıyor ve hemen ileride bir helikopter daha bölgeye yaklaşıyor. İşte havada çok büyük bir trafik var. Şu anda Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki hava araçları ve beraberindeki rezervlerde bulunan birçok hava aracı daha alevlere müdahale ediyorlar. Şimdi dün gece burada nasıl bir görüntü vardı? Hemen onu anlatalım. Dün gece burada alevler geceyi aydınlattı. Özellikle mahalle sakinleri korku dolu anlar yaşadılar.
Ve o alevler yer yer yerleşim yerlerine girdi. Yine Atatürk Mahallesi'nde bir siteye girdi. 350 evin içinde bulunduğu bir siteye girdi. Ve o sitede çok sayıda ev yangında küle döndü. Bugün Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri o noktada zaten hasar tespit çalışmalarını yapıyorlar. Ve yine Cumhuriyet Mahallesi'nde, beraberinde Orhanlı Mahallesi'nde ve birçok daha mevkide alevlerin yaklaştığı, sıçradığı, zarar verdiği evler oldu. Ve şu anda pilotlar İzmir semalarında ateşlerin tam kalbine su atışları yapmaya çalışıyorlar. Neyse ki bugün en azından helikopterlerin kalkış yapabileceği yükseklikte bir rüzgar seviyesiyle karşı karşıyayız. Dün saatte 120 km hız demiştik. Bu oldukça ciddi bir hız. Yani ağaçların dalları neredeyse yerlere yatıyordu. Ve zaten bu rüzgara karşı verilen mücadelenin ne büyüklükte olursa olsun ilerleyiş çok da kontrol altına alınamıyor. Ve şu anda yine bölgeye bir helikopter daha giriş yapacak. Burası çok kritik. Şu anda pilotlar buraya yoğunlaştılar. Alperen sizlere gösterecek. Yine Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki bir helikopter daha bölgeye giriş yaptı. Ve şimdi Payamlı ve Atatürk Mahallesi arasındaki o orman koridoruna bir su atışı daha yapılacak. Bu noktada atılan her su, Bambi'den süzülen her damla su çok kıymetli. Çünkü yani saatler, dakikalar değil, saniyelerle yarışıyorlar burada ekipler. İşte maalesef ki bu çıkan orman yangınlarının büyük bir çoğunluğuysa ihmal nedeniyle çıkıyor. Ormanlık alan dışında çıkıyor ve sonrasında işte bu noktalara sirayet edebiliyor. Bir kıvılcım öngörülemez bir boyuta kadar yaklaşabiliyor. Dün özellikle Gaziemir'de bir işletmenin bahçesinde yaktığı ateş nedeniyle ormanlık alana sıçrayan o alevlerle gün boyu mücadele etti ekipler. Hala daha mücadele ediyorlar. Hava araçları, arazözler, iş makineleri, yine su ikmal araçları, personeller, mahalle sakinleri hepsi seferber oldu. Ve şu anda İzmir'de rüzgarın önümüzdeki saatlerde etki hızını arttırması bekleniyor. En azından daha yüksek bir rüzgar seviyesine gelinmeden alevlerin daha kontrol altına alınabilir bir seviyeye getirilmesi için orman kahramanları, pilotlar, vatandaşlar mücadele ediyorlar diyebiliriz. Tabii şu anda Alperen Ulukuş o iğne yapraklı çam ağaçlarından oluşan ormanın içten içe nasıl yandığını O dehşet veren görüntüyü sizlere gösterirken ben de bazı bilgileri açıklamak istiyorum. Çünkü Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı dün etkileyici olması açısından, daha doğrusu dikkat çekmesi açısından, duyarlı olunabilmesi açısından bazı verileri paylaşmıştı. Şimdi çok detaylı sayısal veriler var elimizde. Onlardan bahsedeceğim. Bakın 1 Haziran'dan bu yana 569'u ormanda, 890'ı orman dışında 1459 yangına müdahale etti ekipler. Hava araçları 9297 sorti yaptı. Bu 30.857 ton suyun alevlerin kalbine bırakılması demek. Öte yandan 1459 yangın çıktı demiştik. Bu yangınların 258'i anız nedeniyle çıktı. Yani aslında tarım arazisinde ya da bahçesinde o otları temizlemek için yakılan ateşlerin sonrasında ortaya çıkan orman yangınlarından bahsediyoruz. Bakın 1 Haziran'dan bu yana 258 anız yangını ve bu anız yangınlarıyla mücadele eden binlerce ekip, verilen saatlerce emek ve mücadele. Devam edelim isterseniz. 1459 yangına müdahale edildi demiştik 1 Haziran'dan bu yana. Bunların 126'sı sigara izmariti nedeniyle çıktı. Sigara izmariti nedeniyle. Orman Genel Müdürlüğü'nün açıkladığı veriler, Tarım ve Orman Bakanı'nın açıkladığı veriler bu yönde. Yine 34 yangın piknikçilerin yaktığı ateş sonrasında ortaya çıktı. Beraberinde 26 yangın çöplükten çıktı. Sadece 4 tane havai fişek nedeniyle çıkan yangın var. Yani günlerdir uyarılar yapılıyor. Biz basın mensupları elimizden geldiğince sahada yaşananları, verilen mücadeleleri an be an en kritik noktalarda aktarmaya çalışıyoruz. Ve hala daha bu sıcak havalarda, özellikle kırsal alanlarda havai fişek atan vatandaşları görüyoruz. Tabii onlar için Orman Bakanı, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı aslında uyarıcı nitelikte bir açıklama yaptı ve aslında yangına sebebiyet veren herkesin büyük bir sorumluluk taşıdığını, bunun cezasının çok ağır olduğunu, takiplerin yapıldığını söylemişti. Zaten kolluk kuvvetleri yangın çıktığı itibariyle hem tahliye edilen mahallelerde güvenliği sağlıyor, hem trafiği akışkan bir hale tutmak için yol kenarlarında devriye atıyorlar, noktalarda bekliyorlar. Hem de bu yangını çıkartanların peşine düşüyor asayiş ekipleri. Bakın bir yandan sol tarafa dönmesini rica edeceğim. Kavakdere mevkiiydi sanırım orası, evet. Kavakdere mevkiinde, mahallesinde, daha doğrusu mahallenin çevresindeki alevler iyice yükseldi. Duman iyice yoğunlaştı diyebiliriz. Ve şimdi bir askeri helikopter daha bölgeye giriş yapıyor. Bir su atışı daha birazdan bu noktaya gerçekleşecek. Pilotların da işi oldukça zorlu. Sultan Alır. Yani pilotların da işi oldukça zorlu. Dün kuvvetli rüzgara karşı kahramanca kalkmaya çalıştılar. Yeter ki alevler bir ağacı daha yakmasın diye. Yeter ki o alevler yerleşim yerlerine yaklaşmasın diye. Ancak Bugüne geldiğimizde neyse ki artık rüzgar dinginlendi. Rüzgar biraz daha sakin. Aslında bunu daha detaylı aktarmak gerekirse gece 2 ve sabah 9 sıralarına kadar rüzgar çok iyi bir seviyedeydi. Kara ekipleri bu fırsatı iyi değerlendirdiler. Yangını birçok noktada aslında yangın enerjisini düşürmek için mücadele ettiler. Ancak 9'dan sonra yine rüzgar çıktı. Şu an rüzgar var. Ancak düne nazaran neyse ki rüzgar daha az seviyede ve bölgeye aynı anda şu anda 3 helikopter giriş yapıyor ve üçü de askeri helikopter. Şu anda bir tanesini kameraman arkadaşım Alperen Ulukuş sizlere gösteriyor. Ve yine dağın zirve noktasına doğru o helikopter ilerliyor ve su atışını gerçekleşti. Ve o su damlaları o 2,5 ton ağırlığındaki Bambi'den, kapasitesindeki Bambi'den süzüldü ve iğne yapraklı çam ağaçlarının içine doğru alevlerin tam kalbine süzüldü. Hava araçları oldukça kıymetli. Ancak kara ekiplerinin de yangının çıktığı bölgelere en yakın alanlara girmesi gerekiyor. Bunun için her yerde tabii orman yolu yok. Her yerde yangın söndürmek için açılan yollar yok. İşte bunun için ekskavatörler, dozerler, iş makineleri geliyor ve ormanı yararak geçiyorlar. Yeniden yollar açılıyor ormanda. Hatta bir örnek verelim. Geçtiğimiz gün Bilecik'te başlayan orman yangınında sadece 2 gün içerisinde 52 kilometrelik bir yol açıldı. 52 kilometrelik ormanın içerisinde bir yol açıldı. Çünkü arazözler ormana yaklaşsın, alevlere müdahale edebilsinler diye. Toparlamak gerekirse şu anda Paymanlı ve de Atatürk mahallelerinin tam ortasındaki ormanlık alanda başlayan ve hala daha devam eden yangını sizlere görüntüledik. Burada hava araçlarının müdahalesi devam ediyor. Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki B-200 amfibik yangın söndürme uçaklarından T-70'lere, art traktörlerden Şahinoklara kadar birçok hava aracı bu noktada ve yer yer yükselen rüzgara karşı da, sıcak havaya karşı da, düşük neme karşı da aralıksız mücadele gösteriyorlar diyerek sözünü tekrar bu noktadan merkeze bırakalım.
Evet, Emre Timur İzmir'den aktardı. Seferihisar'a yangın sıçramış.